Osmanlı Devleti'nin yönetimi sentez bir yönetim. Yani içinde bakın Türk gelenekleri var, İslam hukuku var ve fethedilen yerlerin de kanunları var. Sentez yani bakın birleşmiş. Ve devletin kuruluş aşamasında ilk padişahlarımız, değil mi, hatırlayalım. Osman Bey daha çok Bey ve Gazi. Orhan Bey ile birlikte artık Sultan. Birinci Murat'la birlikte Hüdavendigar ya da Han. Yükselme döneminde ise padişah ve hünkâr gibi ünvanlar kullanılmıştır. Hatta hatırlayın, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinden sonra Roma imparatorlarının kullandığı, evet Roma imparatorlarının kullandığı Kaiser ünvanını da ne yapmıştı? Kullanmıştı. Bir önceki dersimizde gördük. Osmanlı'da Memlüklere son veren 1. Selim yani Yavuz halife ünvanını da kullanan ilk padişah olmuştu. Peki 1. Selim Osmanlı tarihinin kaçıncı padişahı? 9. padişahı. Demek ki ilk 8 padişahımız halife ünvanını kullanmadılar arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi gelelim hükümdarlık sembollerine. Osmanlı'da da kendisinden önceki Türk İslam devletlerinde olduğu gibi hükümdarın adına hutbe okumak, para bastırmak, evet hükümdarın sancağı yani tuğu, tuğrası, evet tuğra nedir tuğra? Hükümdarın mührü, yine tahtı, tacı, davulu, hilat dediğimiz elbisesi ve otağı yani saltanat çadırı ve kılıç alayı bakın ne olmuş? Hükümdarlık alametleri olmuş. Bunlardan özellikle ve özellikle kılıç alayına dikkat etmenizi öneririm. Peki nerede yapılıyor bu kılıç alayı töreni? Evet, bu tören İstanbul'un fethi sonrası, evet İstanbul'un fethi sonrası bugün hala İstanbul'un önemli mekanlarından biri olan Eyüp Sultan Camii ve Eyüp Sultan Camii ve türbesinde gerçekleşiyor. Evet, tahta çıkacak olan padişah önce Eyüp Sultan Camii'ne ve türbesine giderek burada kılıç kuşanıyor. Ardından saraya geçiyor ve sarayda kendisi cülus töreni yapıyor. Peki cülüs töreni ne acaba? Hemen ondan da şöyle bahsedelim. Evet, cülüs töreni ise Osmanlı Devleti'nde padişahların tahta çıkış törenidir.
Hatta bu törende padişahlar ne yaparlar? Kapı kullarına bahşiş dağıtırlar. Evet, bahşiş dağıtma geleneği de bakın Osmanlı'da cülüs töreninin bir parçası arkadaşlar. Peki geliyoruz padişahımızın görevlerine. Değerli arkadaşlarım, Osmanlı Devleti'nin bakın başında bulunan padişah öncelikle devleti yönetme, yani divana katılma, divana başkanlık etme, savaşlarda komutanlık, özellikle de nasıl komutanlık? Serdar-ı Ekrem, yani başkomutanlık yapmak, yüksek devlet memurlarını atamak, gerektiğinde evet divana da katılmak gibi görevler üstlenmiştir. Peki padişahların çıkarttıkları yasalar, ferman, adaletname, Hattı Hümayun, özellikle kendi el yazısı ile yazdıkları kanunlara Hattı Hümayun deniyor. İrade-i Seniyye, kanunname, emirname, buyruk gibi bakın bir takım isimler verilmiştir. Ayrıca padişah bir kişiyi göreve atadığında ise ona berat adı verilen atama belgesi düzenlemiştir. Evet, beratlar da padişahların bakın yürütme yetkisini kullandıklarının en büyük kanıtları olmuştur.